Yapacağım gençler. Bak diyor ki İleme eyyühel aziz, eşyada esas bekadır. Adem değildir. Eşya varlıklar, canlı ve cansız varlıklara verilen bütün isimlere eşya şey. Haliku kullu şey. Allah her şeyin yaratıcısıdır. Ne? Canlı ve cansız bütün varlıklar. Ahsenu kulli şeyin halak mesela. Ahsenu kulli şeyin halak. Bu gibi. Hatta diyor mesela devamında, hatta ademe gittiklerini, yani yokluğa gittiklerini zannettiğimiz kelimat, kelimeler, elfaz, lafızlar, tasavvurat, düşünceler gibi seri zeval olan, yani yokluğa gidebilecek olanlar, bazı şeyler de ademe gitmiyorlar. Nereye gidiyorlar? Yokluğa gitmiyorlar demek ki, değil mi? Allah'ın vücut sahasına bıraktığı hiçbir şey yokluğa gitmez. Allah bir şey var ettiyse o kesinlikle Cenab-ı Hak var ettiği bir şeyi yokluğa göndermez. Bu Allah'ın adl ve adalet ismine terstir, zıttır yani. Allah kainatta israf yapmıyor. Bir şeye vücut verdi mi o şeyi tekrardan yokluğa atmaz. Bak hatta ne diyor? Kelimeler, lafızlar, hatta düşünceler bile gitmiyor yokluğa. Başka bir yerde diyor ki nardan, nurdan, manadan, kokudan, sesten, elektrikten, her şeyden ruhaniyet yaratılıyor. Ruhaniyat. Bizim gibi vücudu yok ama vücudu harisi ruhaniyat dediğimiz melaike cinsinden veya işte ruhaniyat cismi bedeni bu şekilde olmayıp da ruhani varlıkları Cenab-ı Hak neyden yaratıyor? O tür, o tür şeylerden yaratıyor. O yüzden mesela bir insanın huzur, saadet ve mutluluğu için konuştuğu, gördüğü, işittiği her bir şey onun buna, huzuruna veya huzursuzluğuna vesile olabilir. Bir adam eğer gerçek manada sıkıntısız ve huzurlu bir hayat istiyorsa mesela söylediği sözler ve kelimeler onun aleyhinde veya lehinde bir vaziyet gösterebiliyor. Sıkılmak, bunalmak, daralmak, panik, panik atak gibi veya vesvese gibi, evham gibi şeyler neyden kaynaklanıyormuş? Söylediğimiz veya işte ne bileyim tasavvur ettiğimiz, düşündüğümüz lafızlarımızdan, kelimelerimizden Allah melaike ve ruhaniyet yaratıyor ya, onlara harici bir vücut giydiriyor ve bu müsbet, olumlu veya olumsuz bir şekilde bizi etkiliyor. Arkadaşlar bak, hiçbir şey Allah hiçbir şey yokluğa atmıyor. Adem-i mutlak diye bir şey yoktur ki oraya bir şey atılsın. Yok mu, yani mutlak bir yokluk yok ki oraya bir şey girsin veya atılsın. Yok böyle bir şey yani. İnsanı Allah yokluğa atar mı? Elbette atmaz. Bak basit kelimeleri, sesleri, görüntüleri, değil mi? Tasavvurları ve düşünceleri dahi yokluğa atmazken Cenab-ı Hak her bir varlıktan bir ruhaniyet yaratırken, melaike yaratırken insanın amellerini, suretlerini ve kendisini elbette yokluğa atmaz. Bak ne diyor?
Ancak suretlerini ve vaziyetlerini değiştirerek zevalden mah- masum kalıp bazı yerlerde tahassünle, yani bazı yerlerde durdurarak veya bazı yerlere sevk ederek ademi mutlakta mutlakta gitmezler diyor. Yani Cenab-ı Hak onların suretlerini alıyor, bazı yerlerde e, ne yapıyorlar? Ha, Cenab-ı Hak hıfzediyor. Yani mesela daha önceden misal vermiştik değil mi? Mesela bir, bir şey yüklüyorsun sosyal medyaya veya diyelim ki YouTube'a yükledin, değil mi? Yıllar sonra beş sene, on sene, on beş sene sonra arattırıyorsun, çıkıyor. Sen silsen bile onlar arşivlere kaydediliyor değil mi? Bak hiçbir şey maddi alemde bile yokluğa gitmiyor. Hatta mesela şu anda aşağıda söyleyecek fen dedikleri hikmeti cedide, şu andaki yeni fenler bu, bu sırra vakıf olmuş ise de, yani bu sırrı anlamışlarsa, bu, bu sırrı keşfetmişlerse de vuzuhuyla tam manasıyla vakıf olamamışlar. Hatta mesela öyle ileriye gidiyorlar ki bir zaman gelecek zerrelerin içerisinde Fatih Sultan Mehmet Han'ın, biraz daha ileriye gittiğimizde diğer ecdatlarımızın, biraz daha ileriye gittiğimizde, biraz daha ileriye gittiğimizde asr-ı saadetteki sesleri ve görüntüleri dahi işitebileceğiz veya görebileceğiz. Öyle bir teknoloji gelecek yani. Cenab-ı Hak hiçbir şey yokluğa atmamış. Mesela hava aleminde önceki sesler de, önceki görüntüler de hepsi var. Bir zerrenin içerisine bütün görüntüleri, sesleri, suretleri Allah ne yapmış? Kodlamış. Mesela diyelim ki bir kişinin bebeklikteki sesiyle şu andaki sesi arasında bir sürü ses değişikliği olmuş değil mi? Veya diyelim ki kırk elli yaşına gel. Hastaysa hastalığına göre, diyelim başka vaziyetteyse o vaziyetine göre ses değişikliği oluyor ya. Bu ses tonlarının bütün vaziyetlerini her bir zerreye Allah kodlamış. Sadece bu değil. Her insanın, her varlığın, her eşyanın sesini, vaziyetini de Cenab-ı Hak zerrelere, atomlara ne yapmış? Kodlamış. Mesela ne yapıyorsun? Telefon geliyor, diyorsun ki ha anne nasılsın? Nereden tanıdın? Bak annenin sesi bir şifre gibi değil mi? Veya diyorsun hemen ne yapıyorsun? Amca beni mi aradın diyorsun. Bak hemen sesinden onu anlıyorsun. Kimlik gibi değil mi? Bütün varlıkların sesleri birbirine benziyor mu? Benzemiyor. Hepsi birer kimlik gibi. Her bir insanın, her bir canının, her bir eşyanın ayrı ayrı seslerini Allah nereye kodlamış? Zerrelere kodlamış. Zerrelerin içerisinde kodlamış. Mesela diyelim ki telefonla görüşüyoruz ya, ses bize nasıl geliyor? Zerrelerin o ses sesleri birbirler, birbirlerine ileterek bize geliyor değil mi? Her bir zerre bir sesi diğer sese ileterek ne yapıyor? Bize geliyor ses. Değil mi? Arada bak kablo yok. Buradan Amerika'da Amerika ile görüşebiliyorsun. Tuşları çeviriyorsun. Tuşlar bak baz istasyon, baz istasyonu vasıtasıyla aradaki zerrelerin iletişimiyle ne yapıyoruz? Bir yerden bir yere gide sesimiz gidiyor ve ora, oradan buraya ne yapıyor? Ses veya görüntü geliyor. Bak ne yapmış Allah? Bütün hepsini kodlamış. Hüve nüktesinde, hüve zerreler bahsinde bundan bahsediyor. Yani Allah kainatta hiçbir şey yokluğa atmıyor arkadaşlar. O zaman bak ne diyor?
Alemde ademi mutlak yoktur. Mutlak bir, yani bir yokluk yok. Yani nihayetsiz veya her şeyi boşluğa atan bir boşluk veya bir yokluk yok. Ancak terekküp ve inhilal vardır. Yani do- dağılmak, işte e, dağılmak, bir ara bir bir yerdeyken başka başka yerlere dağılmak vardır diyor. Bir araya gelmek ve dağılmak vardır diye ifrat ve hata etmiştir diyor. Bak, aynı zamanda alemde adem-i mutlak yoktur. Ancak terekküp ve inhilal vardır diye ifrat ve hata etmiştir. Çünkü alemde bak böyle bir şey e, neyim, neymiş? Dağılmak, bir araya gelmek vardır. Çünkü alemde Cenab-ı Hakk'ın sun'uyla, yani işleriyle terkip vardır. Bir araya toplamak vardır. Dağılmak, yok olmak yok. Allah'ın izniyle tahlil vardır. Allah'ın emriyle icat ve idam vardır. İdam vardır. Çözmek, çözü, çözümlemek manasında, ayrıştırmak ve çözülmek manasında tahlil. Yani bir şeyin çözü, çözülmesi. Mesela diyelim ki bakıyorsun su buzken ne oluyor? Eriyor, su oluyor. Biraz daha er, içine girsek H iki O da buhar, H iki O, elektronlar, nötronlar, protonlar değil mi? Biraz daha biraz daha böyle ayrıştırılıyor. İşte bütün eşyanın vaziyeti de böyle. Allah'ın izniyle tahlil vardır. Allah'ın emriyle icat ve idam vardır. Ama yokluk yok. Yef'alullah ma yeşâ ve yahkumu ma yurid. Allah dilediğini yapar ve dilediğini dilediği gibi hükmeder. İbrahim suresinde işte on dört ila yirmi yedinci Maide suresinde, suresinde beş ila bir ayetler arasında bu manaları ne yapmış? Almış ve biz hakikaten ayetleri iyi bir şekilde tahlil ettiğimizde bunu, bu vaziyeti görüyoruz. Demek ki yokluğa hiçbir şey atılmıyor. Yokluk diye bir şey yoktur. Çünkü Allah varlık alemine çıkart, çıkarttığı hiçbir şey yokluğa atmaz. Bütün varlıkların, mesela bütün varlıklar ya Allah'ın ilmi ezelisinde vardır, yani proje şeklinde diyelim, veya Allah onlara varlık alemine çıkartmıştır, bir vücut giydirmiştir. Ya ilmi ezelisinde vardır, İmam-ı Mübin, Kitab-ı Mübin deniliyor buna. Ya da dediğimiz gibi vücudu haricisi yoktur, Cenab-ı Hakk'ın ilmi ezelisindedir. Ama yokluk diye bir şey yoktur arkadaşlar. Bütün her şey olacak, olmuş, var olan her bir şey Allah'ın ilminde var. Ama varlık alemine Cenab-ı Hak belirli zamanlarda çıkartıyor değil mi? Kudretiyle tecelli ederek varlık alemini ara ara Cenab-ı Hak böyle çıkartıyor. Evet, bu dersimizde kısacası Yokluk olmadığını, Allah'ın varlık alemine çıkarttığı bir şeyi hiçbir şekilde yokluğa atmadığını ve yaratılan e, söylediğimiz, konuştuğumuz, ondan sonra kokulardan, seslerden, işte düşüncelerden, fikirlerden, hatta elektrikten dahi varlıklar yaratıldığını, ruhaniyet yaratıldığını, onlara Cenab-ı Hak yani o tür şeylere vücuda harici getirdiğini ve bizlerin de onlardan etkilendiğini. Mesela izlediğimiz şeyler, duyduğumuz şeyler, hatta yediğimiz şeylerin bile vücudumuza çok büyük etkisi var değil mi? O yüzden mesela insanın haleti değişiyor, başka başka hallere giriyor. Bunlara dikkat edeceğiz. Allah varlıkları yaratıyor, yokluğa atmıyor. Yokluk diye bir şey yok ki oraya bir şey atılsın. Çünkü Allah'ın adl ve adalet ismi var, rahmet ve merhamet ismi var. Bir şey yarattı mı mutlaka muhakkak bir şekilde yokluğa kesinlikle atmıyor. Ve buna iki cihette misaller verdik. Bunları unutmuyoruz arkadaşlar. Yokluk diye bir şey